Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Şuski Genel Müdürlüğü il genelinde bakım onarım çalışmalarını sürdürüyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatlarıyla vatandaşların talep ve önerilerine daha da hassasiyet gösteren Şuski ekipleri bu kez Evren Sanayi Sitesi'nde altyapı çalışmalarını yürüttü. Esnafın etkilenmemesi için hafta sonu sürdürülen çalışmalar gün boyu devam etti. Evren Sanayi Sitesi Kooperatif Yönetimi gözleminde gerçekleştirilen çalışmalar tüm site içerisinde dikkatle sürdürülürken uygulamada tüm altyapı kanalları temizlendi.
Burada çok güzel çekeceğim.
Şuski ekiplerinin hafta sonu büyük bir özveriyle çalışmalarına devam ettiğini belirten Şanlıurfa Evren Sanayi Sitesi Kooperatif Başkanı Mustafa Arslan şunları söyledi.
Sayın Şuski Genel Müdürümüzün şahsında, Şuski ekibimizin çalışanlarına, şahsım esnafım adına gerçekten teşekkür ediyorum ve özveri çalışmalarından dolayı. Oluşan bu olumsuzluklar belediyeden ziyade bizlerden kaynaklanıyor. Baktığımız zaman şimdi yapılaşmalar Evren Sanayi Kooperatifi'nin projesine uygun yapılaşmalar değil. Şimdi takdir edersiniz ki Şanlıurfa Evren Sanayi Kooperatifi'nin yapmış olduğu proje, şimdi kanallar geçiş güzergahımızın çoğu hepsi kapatılmış. Bu sefer biz logarlara girmek istiyoruz, giremiyoruz. Buna rağmen yine de arkadaşlarımız çalıştılar.